Kendi hayvanlarımızı yetiştiriyoruz. Aynı zamanda hayvancılık işiyle uğraşıyoruz. Hayvanlarımızı en iyi şekilde burada değerlendiriyoruz.
Daha farklı böyle.
Yani köftenin içinde çok fazla baharat yok. Daha çok hani et lezzeti olması yönünde ilerliyoruz. Bu işin mucidi babam. Babamızdan aldık. Biz de üstüne birkaç dokunuşlar yaparak daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. 2 gün bekledikten sonra pişime hazır oluyor. Hani daha iyi mayalanıyor. Burada misafirlerimiz geliyor sağ olsunlar, beğeniyorlar. Onlar işte birbirlerine tavsiye edip geliyorlar. En önemli şey hani lezzet bir yana, sunum da daha çok dikkat çekiyor. Yağlı kağıdın üzerinde yaptığımız için. O da hani akılda kalıcı bir yönü oluyor. Abim çıkıverse o iyi konuşur.
Oo. Bugün de vakit çok şey. Seni de üzdüm ama kusura bakma. Vallahi.